MasterChef Türkiye'nin T V sekiz ekranlarında fırtınalar estiren yeni sezonu hız kesmeden devam ederken yarışmanın temposu her geçen gün daha da artıyor. Haftalar geçtikçe rekabet dozunun yükselmesi hem mutfaktaki heyecanı doruğa çıkarıyor hem de seyircilerin kalp ritmini hızlandırıyor. Yarışmada artık finale doğru geri sayım başlamış durumda ve her bölümde yaşanan duygusal, gerilimli, coşkulu anlar izleyiciyi ekran başına mıhlıyor. Mavi takım ve kırmızı takım arasında yaşanan mücadele artık bir yarışma olmanın ötesine geçmiş bir hayat mücadelesine dönüşmüş durumda. Her yarışmacı tabağına koyduğu her malzemeyi, her tekniği ve her sunumu adeta kendi geleceğinin tuğlası gibi görüyor. Çünkü MasterChef sadece bir yemek programı değil, yeni bir hayatın kapılarını aralayan büyük bir fırsat olarak görülüyor. İşte tam da böyle kritik bir dönemde dün akşam ekranlara gelen eleme oyunu büyük bir kırılma anına sahne oldu. Hafta boyunca takımların yaşadığı iniş çıkışlar, tartışmalar, barışmalar, gözyaşları ve kahkahalar bir yana. Eleme gecesi geldiğinde tüm duygular tek bir potada eriyor ve geriye sadece bir soru kalıyor. Kim gidiyor? Bu sorunun cevabı dün gece verilen tabaklarla adım adım ortaya çıktı ve mavi takım kaptanı Muratcan için yolun sonu geldi. Elbette bu son sıradan bir elenme anı değildi. Herkesin kaptanlık karizmasıyla tanıdığı, enerjisiyle takıma yön veren Muratcan'ın vedası yarışmaya farklı bir duygu kattı. Eleme oyunu her zamanki gibi zorlu ve nefes kesiciydi. İlk turda yarışmacılar Erzincan tulum peyniriyle yaratıcı ve özgün tabaklar hazırlamak zorundaydı. Bu peynir hem Türkiye mutfağının nadide tatlarından biri hem de güçlü aromasıyla aşçıları zorlayan bir malzemeydi. Yarışmacılar peynirin tuzunu, yağını, dokusunu doğru şekilde kullanmak için adeta laboratuvar titizliğinde çalıştı. Kimi tatlıyla denge kurmaya çalıştı, kimi aromatik otlarla destekledi, kimi de modern tekniklerle peynire farklı bir kimlik kazandırmaya çabaladı. İlk turun sonunda ortaya çıkan tabaklar şeflerin yüz ifadelerinden bile anlaşıldığı üzere oldukça çarpıcıydı. İkinci tura gelindiğinde iş daha da ciddileşti. Somer Şef'in imza tatlarından biri olan baklavaska yarışmacıları adeta mutfak sanatıyla sınayan bir tabaktı. Baklava hamurunun inceliğinden katmanların düzenine, kullanılan kremanın kıvamından şerbet oranına kadar her detay mükemmel olmalıydı. Üstüne bir de modern sunumla klasik Türk tatlısını bir araya getirme zorunluluğu yarışmacıların omzuna ekstra bir yük bindirdi. Stres yükseldi, zaman daraldı, nefesler tutuldu. Son saniyelerde yarışmacıların ellerinin titremesi bile heyecanı anlatmayı yetiyordu. Gecenin sonunda şefler tüm tabakları titizlikle değerlendirdikten sonra kararını açıkladı. Mert ile Muratcan son ikiye kaldı ve stüdyoda tansiyon öyle bir yükseldi ki nefes almak bile zorlaştı. İki yarışmacının da performansı oldukça güçlüydü. Fakat puanlar açıklandığında yalnızca bir puanlık bir farkla MasterChef'e veda eden isim Muratcan oldu. Bu farkın bu kadar az olması bile Muratcan'ın performansının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu.
Ama yarışmanın doğası gereği biri mutlaka vedalaşmak zorundaydı. Muratcan'ın veda anı ekranlara geldiğinde stüdyoda hem yarışmacılar hem de jüri üyeleri duygusal anlar yaşadı. Mavi takım kaptanlığı görevini başarıyla yürütmüş, enerjisiyle takımı ayağa kaldırmış, kaptan karizmasıyla izleyicinin gönlünde yer edinmiş birinin böyle az puan farkıyla elenmesi herkesi hem şaşırttı hem de üzdü. Fakat esas duygu dalgası Muratcan'ın stüdyodan çıkmasının ardından geldi. Çünkü Muratcan elenir elenmez sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla büyük bir etkileşim yarattı. Paylaşımında duygularını tüm içtenliğiyle ortaya koyan Muratcan şu sözlerle adeta yüreğini döktü. Bugün MasterChef yolculuğumun sonuna geldim. İçimi bir hüzün kaplasa da bir o kadar gurur duyuyorum kendimle. Bazen güldüm, bazen düştüm ama hiçbir zaman benliğimi kaybetmedim ve duruşumdan ödün vermedim. Hiçbir hikaye sonsuza kadar devam etmez. Benim hikayem de buraya kadarmış. Ama biliyorum ki her bitiş yeni bir başlangıcın habercisidir. Bilmenizi isterim ki asıl hikayem şimdi başlıyor. Bazıları kaybederken kazanır. Bu sözler takipçilerin kalbine adeta bir ok gibi saplandı. Paylaşımı gören binlerce kişi yorum kısmını adeta sevgi mesajlarıyla doldurdu. Bence çok efendi birisin, yolun açık olsun. Harikaydın kaptan, çok güzel işler yapacaksın. Tek desteklediğim yarışmacıydın, yazık oldu. Sana haksızlık yapıldı ama sen daha büyüksün. Enerjinle yarışmaya renk katıyordun, özleneceksin gibi yüzlerce yorum ardı ardına sıralandı. Şu kısa sürede aldığı bu kadar yoğun destek bile Muratcan'ın izleyici üzerindeki etkisini gözler önüne serdi. Muratcan sadece tabaklarıyla değil, kişiliğiyle de iz bırakan yarışmacılardandı. Yarışma boyunca sakin duruşu, takım arkadaşlarını zor anlarda motive eden yaklaşımı ve kaptanlık tavrıyla herkesin saygısını kazanmıştı. Özellikle stresli anlarda bile kontrollü kalması ve önce ekip anlayışıyla hareket etmesi onu diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerdendi. Bu yüzden elenmesi sadece bir yarışmacının gitmesi değil, yarışmanın ruhunun bir parçasının çekip alınması gibi hissettirdi. Mavi takım cephesinde de duygusal anlar yaşandı. Takım arkadaşları kaptanlarının gitmesine oldukça üzüldü ve bunu açıkça dile getirdi. Bazıları gözyaşlarını tutamadı, bazıları stüdyoda sarılarak vedalaştı. Bir yarışmacının şöyle dediği kulise yansıdı. Kaptan gibi kaptandı. Hem liderdi hem dostu. Boşluğu dolmayacak. Bu sözler Muratcan'ın yarışmada bıraktığı etkinin ne kadar derin olduğunu ortaya koydu. Öte yandan yarışmanın dinamikleri açısından bakıldığında bu elenme hem mavi takımın gücünü sarsacak hem de yarışmanın dengelerini değiştirecek gibi görünüyor. Çünkü güçlü bir kaptanın ani vedası takımlar arasındaki rekabeti yeniden şekillendirebilir. Kırmızı takım için ise bu sonuç moral üstünlüğü anlamına gelebilir. Yarışmanın yeni haftasında takımların nasıl reorganize olacağı ve kimin yeni kaptanlık koltuğuna oturacağı şimdiden merak konusu oldu. Sosyal medyada ise Muratcan etiketi kısa sürede trend listesine girdi. Birçok kullanıcı Muratcan'ın yarışmaya geri dönmesi gerektiğini savunan paylaşımlar yaptı. Bazıları jüri kararını sorguladı, Bazıları ise bir puan farkla elenmek acıtır diyerek üzüntüsünü dile getirdi. Özellikle genç izleyiciler arasında Muratcan'ın karakteri, sakin tarzı ve dürüstlüğü oldukça konuşuldu. Bazıları işte adamlık böyle olur şeklinde ifadelerle destek verdi. Bu yoğun ilgi Muratcan'ın yarışma sonrası hayatında büyük bir ivme kazanabileceğinin sinyallerini verdi. Muratcan'ın yaptığı paylaşımda geçen bazıları kaybederken kazanır cümlesi ise birçok kişi tarafından alıntılanarak paylaşıldı. Bu söz büyük bir motivasyon mesajı olarak görüldü ve kısa sürede sosyal medyada bir akıma dönüştü. İnsanlar bu cümleyi kendi hayatındaki mücadelelere uyarlayarak paylaşmaya başladı. Bu bile Muratcan'ın yarışmadan ayrılış şeklinin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor.